Merhaba, BIST Pusulası'na hoş geldiniz. Aselsan hissesi için teknik analiz ile önemli seviyeleri inceliyoruz. Hisse doksan üç lira seviyelerine yükselerek önemli bir direnç bölgesine yaklaşmış durumda. Yükselişin devamı için doksan iki lira kırk kuruş üzerinde kalıcılık sağlaması gerekiyor. Eğer bu bölge korunursa doksan dört lira otuz kuruş ve doksan altı lira seviyelerine doğru bir hareket görebiliriz. Aşağı yönlü bir hareket senaryosunda ise seksen dokuz lira seviyesi destek olarak takip edilmeli. Eğer bu bölge kırılırsa seksen dört lira seviyelerine kadar bir geri çekilme yaşanabilir. Teknik göstergelere baktığımızda E M A yirmi bir, E M A elli ve E M A iki yüzün fiyatı güçlü şekilde desteklediğini görüyoruz. Özellikle kısa vadeli hareketli ortalamaların üzerinde kalınması yükselişin devamı açısından olumlu bir sinyal veriyor. Özetle Aselsan kritik bir direnç bölgesinde işlem görüyor. doksan iki lira üzerinde kaldıkça yüz lira hedefi gündeme gelebilir. Ancak seksen dokuz lira desteğinin kaybedilmesi düşüş baskısını artırabilir. Bu tür analizlerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.